Herkese merhaba arkadaşlar. Ücretsiz iddaa taktikleri, iddaa tahminleri ve iddaa analiz kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. on bir Ekim iddaa programı ve iddaa bülteni ile sizlerle birlikte olacağım. Bülten oldukça dardı. Fakat sizlere tek yeniden video atabilmek için az ve öz maçları vermeye çalışacağım. Bu maçları hep beraber rolling, kasa katlama, canlı iddaa, iddaa sistemi ve banko kuponlarda kullanabileceksiniz. Banko maç tahminleri, bahisleriniz, iddaa ve iddaa yorumlarımıza hep beraber bakacağız. Vermiş olduğum tahminler oldukça güzel kazandırdı. Birkaç gündür oldukça başarılı bir şekilde full'e yakın gittik. Oldukça kazananlar var. Kazananları tebrik ederim. Güvenenleri de tebrik ederim. Güle güle paralarını harcasınlar diyorum. Ama şu uyarıyı sizlere herkesten farklı olarak yapmaya devam edeceğim. Çünkü sizlere doğrusunu söylemek zorunda hissediyorum kendimi. Aman ha dikkat. Bakın yok işte hepsini biliyor. Hepsi geliyor. Çok güzel tahmin yapıyor. Bütün videoları inceledim. Oldukça başarılı. Herkesten başarılı. Bu sefer üç yerine on atayım gibi şeylere lütfen kapılmayın. Kasanızın riskinizin yönetimini yapın. Kimseye umut dağıtmıyoruz. Kimseye umut tacirliği yapmıyoruz. Ama en mantıklı, en ideal, en olabilir, tutma olasılığı en yüksek teknik analize ve istatistiğe uygun seçilmiş tercihleri oluşturduktan sonra maçların özet görüntülerini de izledikten sonra mantık süzgecinden geçirip maçları sizlere sunuyorum. Artık işimize çok fazla biraz da şans yanımızda olursa maçlarda aksilikler, terslikler, sakatlanmalar, kırmızı kartlar, şikeler, penaltılar, direkten dönen toplar vesaireler olmuyor ve çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Ama bir nokta sıfır beş oranın bile garantisi olmadığı için kasanızın ve riskinizin yönetimini yapmalısınız. İddaa kazandıran tahminler nokta com web sitemizden de bahsetmek isterim. Banko maç ve banko hazır kupon tercihlerimi sitede paylaşıyorum. Maçlarla ilgili vakit buldukça detaylı analizler yapmaya çalışıyorum. Detaylı analizleri okuyarak siz de ileride maçların analizleri nasıl yaptığımı, nasıl ilerlediğimi öğrenebilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Spor Toto ile ilgili analiz ve tahminlerimi Spor Toto tahminleri bölümünde veriyorum. Günün kuponu önemli, günün iddaa kuponu bölümünde. Maç tahminlerimi ise günün iddaa tahminleri bölümünde sitede paylaşıyorum. Siteye gitmek için sitenin linkini videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Orayı tıklayıp istediğiniz zaman iddaa kazandıran tahminler nokta com sitemize ulaşabilirsiniz. Ücretsiz iki adet iddaa Telegram grubumuz var. Para kazanma olasılığı yüksek olan YouTube'da vermediğim farklı banko maç tahminlerimi, farklı banko hazır kupon tercihlerimi iki grupta da, ücretsiz grupta da vermeye çalışıyorum. Telegram'da da oldukça başarılı gidiyoruz. Kazandırmaya devam ediyoruz. Siz de gelip ücretsiz grubumuza katılıp bizlerle beraber kazanabilirsiniz. İki grubun linkini de videonun açıklama kısmına ve yorum kısmına bırakıyorum. Telegram uygulamasını indirip açıklama ve YouTube açıklama ve yorum kısmındaki linklere tıklayıp ücretsiz grubumuza katıl deyip katılabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu arada kanalımıza abone olan birçok üyemize de aramıza hoş geldiniz diyorum. Maçların saatleri değişkendir. Bildirimleri açarsanız açtığınız takdirde tahmin videomuz anında sizlere gelecektir. Bu şekilde maçları da kaçırmamış olursunuz. Hatırlatmaları fazlasıyla yaptık. Artık da bu dar bültende maçlarımızı yorumlamaya başlayabiliriz. Dünya Kupası iki bin yirmi iki elemelerinde Romanya kendi sahasında Ermenistan'la saat yirmi bir kırk beşte karşı karşıya geliyor. Romanya son karşılaşmasını deplasmanda Almanya'ya iki birlik skorla mağlup olmuştu. Deplasmanda Kuzey Makedonya ile sekiz Eylül iki bin yirmi birde yaptığı karşılaşmada golsüz sıfır sıfır skorla beraberlikle sonuçlanmıştı. beş Eylül iki bin yirmi birde Dünya Kupası elemelerinde kendi evinde Liechtenstein'i ilk yarısı iki sıfır biten golde iki sıfır biten yarıda maç sonunda başlığı da gol olmayınca iki sıfırlık skorla Liechtenstein'i kendi evinde yenmeyi başardı. iki Eylül iki bin yirmi birde Dünya Kupası elemelerinde deplasmanda İzlanda'yı ilk yarısı sıfır sıfır golsüz biten karşılaşmada maç sonunda ikinci yarıda iki gol bularaktan iki sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Ve uluslararası dostluk karşılaşması altı Haziran iki bin yirmi birde Romanya deplasmanda İngiltere'ye ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada ikinci yarıda İngiltere'nin attığı bir golle bir sıfırlık skorla mağlup olarak tamamladı. Ermenistan son karşılaşmasını sekiz Ekim'de İzlanda ile deplasmanda oynadı. bir sıfır ilk yarıyı önde kapatmıştı. Fakat İzlanda ikinci yarıda bir gol bulunca bir birlik skorla maç beraberlikle sonuçlandı. Kendi evinde sekiz Eylül iki bin yirmide Liechtenstein'la ilk yarıyı Ermenistan bir sıfır önde bitirdiği karşılaşmada ikinci yarıda Liechtenstein'dan bir gol yiyince bir birlik skorla beraberlikle sonuçlandı. Deplasmanda beş Eylül iki bin yirmi birde Dünya Kupası eleminde Almanya'dan altı sıfırlık skorla deplasmanda Almanya mağlup oldu. Deplasmanda Kuzey Makedonya ile iki Eylül iki bin yirmi birde Dünya Kupası eleminde karşılaştı. Her, hem ilk yarıda hem de ikinci yarıda hiç maçtan gol çıkmayınca sıfır sıfır skorla beraberlikle maç sonuçlandı. Ve İsveç'e beş Haziran iki bin yirmi birde dostluk karşılaşmasında üç birlik skorla mağlup oldu. Maçla ilgili ilk tercihim ev bir üst, ikinci tercihim maç sonu bir buçuk üst. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığı yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. İkinci karşılaşmamız, bir diğer karşılaşmamız Dünya Kupası iki bin yirmi iki elemende İzlanda kendi evinde Liechtenstein'i saat yirmi bir kırk beşte ağırlayacak. İzlanda son karşılaşmasında kendi evinde Ermenistan'la bir birlik skorla berabere kaldı. sekiz Eylül iki bin yirmi birde kendi evinde Almanya ile karşılaştı. İlk iki sıfır ilk yarıyı Almanya karşısında mağlup kapattı. İkinci yarıda Almanya'dan iki gol daha gelince kendi evinde Almanya dört sıfırlık skorla mağlup oldu. beş Eylül iki bin yirmi birde kendi evinde Kuzey Makedonya ile oynadı. İlk yarıyı bir sıfır mağlup kapadığı karşılaşmada maç sonunda iki ikilik skorla beraberlikle sonuçlandı. iki Eylül iki bin yirmide Dünya Kupası elemelerinde kendi evinde Romanya ile oynadı. İlk yarısı golsüz sıfır sıfır biten karşılaşmada maç sonunda İzlanda Romanya iki sıfırlık skorla mağlup oldu. sekiz Haziran iki bin yirmide Uluslararası Dostluk karşılaşmasında deplasmanda Polonya ile oynadı. İlk yarısı bir bir biten karşılaşmada ikinci yarıda da karşılıklı birer gol olunca maç iki ikilik skorla beraberlikle sonuçlandı. Liechtenstein son karşılaşmasında kendi evinde Kuzey Makedonya ile karşılaştı. İlk yarı bir sıfır mağlup bitirdiği karşılaşmada ikinci yarıda üç gol daha yenince dört sıfırlık skorla kendi evinde Kuzey Makedonya'ya mağlup oldu. Deplasmanda sekiz Eylül iki bin yirmide Ermenistan'la karşılaştı. İlk yarı bir sıfır mağlup bitirdiği karşılaşmada maç sonunda Ermenistan bir gol bulunca bir birlik skorla beraberlikle maç sonuçlandı. beş Eylül iki bin yirmide Romanya deplasmanına gitti. İlk yarı iki sıfır geride bitirdi karşılaşmada. İkinci yarıda da gol çıkmayınca Romanya iki sıfır skorla Liechtenstein'ı kendi evinde mağlup etti. iki Eylül iki bin yirmide kendi evinde Almanya ile karşılaştı. İlk yarısı Almanya'nın bir sıfır önde bitirdiği karşılaşmada Almanya ikinci yarıda bir gol daha bulunca Liechtenstein kendi evinde Almanya iki sıfır skorla mağlup oldu. Uluslararası dostluk karşılaşmasında da Liechtenstein yedi Haziran iki bin yirmide Faroe Adaları ile deplasmanda oynadı. İlk yarıyı üç bir mağlup bitirdiği karşılaşmada ikinci yarıda iki gol daha yenince beş birlik skorla deplasmanda Faroe Adaları'na mağlup oldu. Maçla ilgili ilk tercihim maç sonu ev bir üst, ikinci tercihim maç sonu bir buçuk üst. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Evet, maçlarımızı yorumladım. Bugünkü iddaa tahminlerim bu kısıtlı dar bültende bu şekilde. Elimden geldiğince güzel oranlı risk atmaya değer, tutma olasılığı yüksek, ideal mantıklı, oldukça sağlam iddaa tahminleri seçenekleri oluşturmaya çalıştım. Verdiğim günün iddaa tahminleri dilerseniz ikili, en fazla üçlü maç öncesi kombin olarak, dilerseniz canlıda oran bekleyip tekli tekli, combo ile kombinde ya da rolling'de hepsini ayrı ayrı katlamalı olarak değerlendirebilirsiniz. Tahminlerini zaten çoğu tutacak. Artık siz işinizi bilirsiniz. Siz nasıl düşünüyorsanız diyelim. Kombine kuponlarımızda da başarılı bir şekilde devam ediyoruz. Oynayıp kazananları, güvenenleri tebrik ederim. Ben kazandığım zamanlar, kaybettiğim zamanlar nadir de olsa oluyor. Kasamın ve riskimin yönetimini muhakkak yapıyorum ki eninde sonunda karlı çıkayım. Golvar yüz yirmi iki nokta com'da tüm bahis sitelerinden daha yüksek oranla bahis alabilirsiniz. Kupon bozdurma seçeneği var. İstediğiniz zaman cash out yapıp kupondan çıkıyorsunuz. Oldukça yüksek oranlara sahip diğer firmalara nazaran ve oran arttırma seçeneği gibi de bir sürü seçeneği ve alternatif korner ve kart bahisleri de bulunuyor. Bunları da istediğiniz zaman alabiliyorsunuz. Oldukça geniş bir yelpazesi seçeneği bulunuyor.
Kombine kuponumuza gelecek olursak ilk karşılaşma İzlanda ile Liechtenstein arasındaki karşılaşma maç sonucu toplam goller bir buçuk. İzlanda karşılaşmayı kazanır ve bir bir buçuk üste gider maç combo. Kombinedeki ikinci karşılaşmam Romanya ile Ermenistan arasındaki ev sahibi toplam gol bir üst bir kırk sekiz gibi. Beni izlediğiniz zaman da biliyorsunuz her zaman benim tercih ettiğim orana yakın bir oran. Benim tercihim bu şekilde. Siz de mantıklı görüyorsanız, sizin de aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Emeğe saygı ve kanalımıza destek olmak için abone olunuz. Beğendiyseniz like, beğenmezseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir etkileşimin sonuçta en azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. Her türlü tercih saygım sonsuz. Umarım bahisleri ben de yapıyorum. Hep beraber birlikte kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olsun. Yarınki iddaa tahminleri bülteninde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şansınız bol olsun diyorum.